Bugün Fenerbahçe'yi yapay zeka yönetiyor. İlk olarak ChatGPT'ye sorumuzu sorarak başlıyoruz. Güncel futbolun en yetenekli ve en potansiyelli futbolcularıyla bir Fenerbahçe kadrosu oluşturmasını istiyorum. Ve yapay zekanın ilk tercihi kaleye Thibaut Courtois oldu. Sol bekte ise Avrupa'nın en komple sol beklerinden birisi Theo Hernandez yer alıyor. Stoper ikilimiz hem fizik gücü hem de oyun kurma becerisiyle savunmanın bel kemiği olacak Ruben Dias ve tecrübeli lider özellikle hava toplarındaki hakimiyetiyle dünyanın en iyi stoperlerinden biri olan Virgil van Dijk oluşturuyor. Sağ beke savunma ve hücum arasında kusursuz geçiş yapabilen Achraf Hakimi'yi seçiyor. Orta saha üçlümüz ise muhteşem. İleri uçta dünya futbolunda yükselen yıldız olan hem fiziksel hem de teknik açıdan üst düzey bir oyuncu Jude Bellingham yer alacak. Aynı zamanda hem pas oyununda hem de defansif katkıda çok başarılı bir isim Rodri de bizimle ve son olarak da orta sahamızın bir diğer ismi dünyanın en yaratıcı orta sahalarından biri Kevin De Bruyne. Sol kanadımızda ise hızı, tekniği ve bitiriciliğiyle dünyanın en yetenekli oyuncularından birisi olan Kylian Mbappe var. ChatGPT'ye göre sol kanattan içeri kat ederek savunmaları alt üst edebilirmiş. Santrafor'da da Erling Braut Haaland var. Güçlü fiziği, hızı ve olağanüstü bitiriciliğiyle dünyanın en ölümcül forvetlerinden birisi diyor onun içinde. Efekt azalırken bakalım sağ kanadımızın kim olduğunu tahmin edebilecek misin? Şu anda videoyu durdurup yorumlarda yazmayı unutma. Ve son olarak ChatGPT'nin sağ kanadımıza istediği isim de Muhammed Salah. Kadromuz hazır ve muhteşem. Sen de hazırsan videoya like at ve sezonumuza başlayalım. Yapay zekanın kurduğu efsane kadroyla Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımıza geldik. Maça geçmeden önce bir Süper Lig'e bakmak istiyorum. Süper Lig'de şu an görmüş olduğunuz üzere sekiz maçta tam üç kez puan kaybı yapmış muhteşem kadromuz ve on yedi puanla ikinci sıradayız. Ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk rakibimiz deplasmanda Braga olacak. Hızlı simüle ediyorum. Maç sonucunu öğrenelim. dört birlik skorla galibiyeti aldık deplasmanda. Hakimi son golümüzü atmış. Mbappe, Rodri ve Muhammed Salah da diğer golleri atan isimler. Bu kadroyla Real Madrid'i konuk ediyoruz içeride. Hızlı simüle ettim ve üç üç berabere kaldık. Rodri atmış bir tane, bir tane Salah, bir tane de Kylian Mbappe atmış. Real Madrid'de de Joselu iki gol atarken Eder Militao da bir gol bulmuş. Leverkusen deplasmanından Rodri'nin golüyle iki birlik galibiyeti aldık. Ve içeride de seksen yedide Erling Haaland'ın golüyle Leverkusen'den bir kez daha üç puan alıyoruz. Madrid deplasmanındayız. Virgil van Dijk birazcık yorgun ama onun dışında takım çok hazır. Hızlı simüle ediyorum ve sıfır sıfır berabere kaldık. Golsüz beraberlik. Ve Şampiyonlar Ligi'nin son maçına geldik ama zaten gruptan çıkmayı garantilemiş durumdayız. Ve içeride Braga'ya karşı oynayacağımız maçta birazcık rotasyona gittim. Hızlı simüle ediyorum ve iki birlik galibiyeti aldık Erling Braut Haaland sayesinde. Ocak birdeyiz ve puan tablosuna bakacağız hemen hızlı bir şekilde. Süper Lig'de şu anda birinci sıradayız. Sadece dört maçta puan kaybı yaparak elli bir puan toplamışız. Türkiye Kupası'nda da devam ediyoruz. Hatayspor'la oynayacağız son on altıda. Ve bu grubu lider tamamlamıştık. Son on altıdaki rakibimiz de Borussia Dortmund.
Şu ana kadar da takımın en golcü ismi Kylian Mbappe yirmi gol atıp dokuz asist yaparken Dušan Tadic de on iki gol atmış. Tadic zaten bir simülasyon canavarı ve burada yirmi bir maça çıkmış, Erling Haaland'ı kesmiş. Yani daha doğrusu büyük ihtimalle Kylian Mbappe'ye ben sol kanat verene kadar Mbappe santraforda, Tadic sol kanatta oynamıştır. Ama Kylian Mbappe'yi sol kanada çevirdim Braga maçından önce. Yani Erling Braut Haaland bundan sonra Ocak'tan Haziran'a kadar büyük ihtimalle as forvetimiz olur. Son on altının ilk maçı ve Borussia Dortmund deplasmanındayız. iki iki berabere kaldık Dortmund'la. Theo Hernandez ve Kylian Mbappe gollerimizi atmış. otuz maça çıkmış ve altı golü var. Buna rağmen hem kendi performansından hem de oynama süresinden hiç memnun değil. Rodri transfer isteği de göndermiş ve yenileme yapmak istiyorum, onu da kabul etmiyor. Halbuki sözleşmesinden memnun değil. Biraz daha para verirdim mutlu olsun diye. Kendi kabul etmiyor. Bu sefer içeride iki ikinin rövanşında Dortmund'u biz konuk ediyoruz ve bu takım inanılmaz bir şekilde Borussia Dortmund'a mağlup oluyor. Hem de seksen ikide Füllkrug penaltı kaçırmış. Ona rağmen Borussia Dortmund bizi mağlup ediyor. Jadon Sancho iki tane gol atmış ve Muhammed Salah'ın tek golüyle yeterince iyi bir karşılık verememişiz. Maçın en kötü oyuncuları da Virgil van Dijk'la Ruben Dias olmuş. Aa, pardon, Jude Bellingham dört nokta dokuzla oynamış. O da inanılmaz kötü bir performans sergilemiş. Ve sezon sonuna geldik. Türkiye Kupası finalinde Samsunspor'a karşı oynayacağız. Süper Lig'e bakalım ve en azından, en azından şampiyon olabilmiş bu takım. Hem de dört puan farkla sadece, bence gerçekten çok kötü bir sonuç. Böyle bir takımla bile zar zor şampiyon olabilmiş Fenerbahçe. Bu oyuncular mı iyi oynamadı bir arada? Süper Lig'de mi iyi oynamadılar? Yoksa Fenerbahçe formasına mı alışamadılar emin değilim ama pek de iyi performans sergileyemediler gibi geliyor bana bu kadar iyi oyuncular. Gol krallığına hemen bakmak istiyorum. Süper Lig gol kralı kim olmuş? Dur, burası Türkiye Kupası. Süper Lig gol kralı otuz beş maçta yirmi beş gol atan Kylian Mbappe olurken otuz sekiz maçta yirmi üç gol atan Icardi üçüncü sırada ve otuz sekiz maçta yirmi iki gol atan Aboubakar'la Pepe de üçüncülüğü paylaşıyor. Yani Mbappe çok yakınlar. Mbappe fark bile açamamış ki Dušan Tadic de yirmi beş maçta on üç gol atarak dokuzuncu sırada. Bizden de başka kimse yok ilk on beşte. Yani Muhammed Salah otuz üç maçta on gol atabilmiş. Erling Haaland yirmi bir maçta on gol atabilmiş. Asist krallığında da Kylian Mbappe var yukarılarda. Bir de Muhammed Salah var ama dediğim gibi çok da iyi değiller. Toplam istatistiklerini de bir görmek lazım. Takımın en golcüsü Kylian Mbappe olmuş. elli bir maçta otuz beş gol atıp on beşte asist yaparak toplamda elli gole katkı sağlamış. Çok kötü mü değil ama Trendyol Süper Lig'de çok çok daha iyisini yapabilecek bir isim. Sanki elinden geleni vermemiş gibi. Erling Braut Haaland da yalnızca otuz altı maça çıkarken on dokuz gol atıp sıfır asistlik <laughs> inanılmaz bir performans sergilemiş. Tadic bence Muhammed Salah'tan daha iyi oynamış. Kevin De Bruyne kırk yedi maçta on bir gol dokuz asist ve Jude Bellingham üç rating atlayıp doksan bir ratinge gelmiş. Sen İngiliz bir yıldızsın. doksan bir ratingsin. Süper Lig'de üç gol iki asist nedir abi? Saçmalık. Bu efsanelerle dolu kadro bakalım saha içinde nasıl, bunu merak ettim. O yüzden Samsunspor'la oynayacağımız final maçını ben oynayacağım ve size de hızlı bir şekilde göstereceğim. Erling Haaland'ın da santrasıyla başladık maça. Erling Haaland'ın asistinde Muhammed Salah muazzam bir plase vurdu ve durumu eşitledik şu anda. Yürü oğlum Bellingham. Yürü lan, sezon boyunca yatmışsın zaten. Şimdi senin sayende atalım şu golü. Çevirdi, Haaland vuramadı. Güzel bir yerden free kick kazandık. Buradan Kylian Mbappe ile kaleyi deneyeceğim. Şöyle Mbappe geliyor. Topun gerisinde Mbappe var. Mbappe vurdu. Ah, uzak doksana asmayı denedim, olmadı. De Bruyne Bellingham'ı kaçırdı. Jude Bellingham gidiyor. Ceza sahasında soğukkanlı Bellingham önünü boşalttı ve takımımızı öne geçirdi. Jude Bellingham'ın golüyle Fenerbahçe önde. Gerçekten bu kadar zorlanmayı beklemiyordum. Çok kötü oynuyorlar abi. Ben normal Fenerbahçe kadrosuyla daha iyi oynuyorum normalde. Hayır, bir de gamepad zaten ömrünü doldurdu. üç dört tuş bozuk oynuyorum bildiğin ama takım da hiç destek olmuyor bana. Muhammed Salah Bellingham'ı kaçırdı. Jude Bellingham. Fena da değildi aslında bu maç. Bellingham gidiyor. Dışarı çevirdi. Berbat bir pas. Rodri vurdu, plaseyi olmadı. Bak sprint atmıyor mesela tuşa basmama rağmen. Neyse. Ve evet arkadaşlar, ChatGPT'nin başarılı olamadığı bir videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın. Bu arada hani ChatGPT mi başarılı olamadı, bu kadar yıldız oyuncu mu başarılı olamadı bilmiyorum. Ama bir şeyler ters gitti. Şampiyonlar Ligi'nde de son on altıda Dortmund'a elenmezsin abi. Neyse, iki kupayla kapattık sezonu ve bir videonun daha sonuna geldik. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Görüşürüz. Bay bay.